Kırklareli'nin Demirköy ilçesine bağlı İğneada beldesinde meydana gelen selde yıkılan ve ruhsatsız işletildiği tespit edilen kamp alanında yaşanan facianın ardından yeni gelişmeler ortaya çıktı. Selde kızı Mihriban ile doktor damadı Selman Bağışlar'ı kaybeden Safiye Yaşa ve avukatları Mehtap Kaya, olayda adı geçen bazı kamu görevlilerinin rüşvet aldıkları iddiası ile soruşturmanın genişletilmesi kapsamında müracaatta bulundular.
Sayın İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya'nın ülke bazında yapmış olduğu güçlü operasyonları ilgiyle takip ediyoruz. Bizim evlatlarımızı kaybetmiş olduğumuz olayda ki biliyorsunuz ki bizler evlatlarımızı bir sel felaketinde kaybettiğimize inanmıyoruz. O sel her yere oldu. Sadece bizim kız evlatlarımızı kaybettiğimiz tesiste değildi ama hiçbir yerde can kaybı yoktu. Maalesef ki dere yatağına yapıldığı için evlatlarımızı kaybettik. Bülent Bayrak, eski vali Osman Bilgin ve İçişleri Bakanı, eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun da içerisinde bulunmuş olduğu rüşvet çarkı zinciri neticesinde mühürlü, kaçak, ruhsatsız, mühürlü olmasına rağmen mührü dönemin valisi Osman Bilgin tarafından maalesef ki rüşvet almak suretiyle açılmış olan tesiste evlatlarımızı kaybettik. Ve diğer toplamda 6 canı bu tesiste kaybettik.
Bu olayda soruşturmayla ilgili olarak birçok kişi tutuklu ve birçok kişi de tutuksuz yargılanıyor. Ancak bizler burada aynı zamanda ruhsatsız bir yapının işletilmesine müsaade edilmesi ve yine bir yılı aşkın süredir yıkım kararı olmasına rağmen bu yıkım kararının icra edilmemesiyle ilgili olarak soruşturma dosyasında ihmali olan kamu görevlileriyle ilgili olarak soruşturmanın genişletilmesini talebinde bulunmuştuk. Ancak geldiğimiz noktada görgü tanıklarının ifadelerinde birçok kamu görevlisinin bu işletmeyle ilgili olarak, yani ruhsatsız bir şekilde işletmenin işletilmesine müsaade edilmesiyle ilgili olarak maddi menfaat temin edildiğini öğrenmiş bulunuyoruz. Tabii bunlar bir iddia ve savcılık makamınca da mutlaka bunlar titizlikle soruşturulacaktır. Bizler de sadece bu iddiaların üzerine gidilmesi ve bu noktada da soruşturmaya dahil edilmesi için soruşturmanın genişletilmesi talebinde bulunduk. Bu kapsamda da tabii ki de burada ihmali olan, maddi menfaat sağlayan kim varsa bununla ilgili olarak yargı önünde hesap vermesi için dosyanın takipçisi olacağız ve bu noktada elimizden geleni yapacağız. Bu kadar arkadaşlar.
Bugün burada olmamızın sebebi olayın başından beri biz Vali Osman Bilgin'in rüşvet aldığını, bu rüşvet neticesinde buranın mührünü açtığını ve işletilmeye devam edildiğini, netice itibariyle de evlatlarımızı burada kaybettiğimizi düşünüyorduk. Osman Bilgin'in bir çanta dolusu doları aldığı,
Yani bu yönde iddialar var.
evet.
Savcılık makamınca da bu araştırılacaktır. Dolayısıyla da eğer bu olayla ilgili olarak 6 kişinin vefatına yol açan bu olayla ilgili olarak tabii ki de kamu görevlilerince rüşvet alındığı iddiası ispatlanırsa tabii ki de bu olay çok farklı noktalara gidecektir. Biz de elimizden geldiği ölçüde bu olayda ihmali olan, maddi menfaat sağlayan kim varsa dosyaya dahil edilerek yargı önünde hesap vermesini teminen elimizden geleni tabii ki mağdur vekili olarak yerine getireceğiz. Teşekkürler.
Evet. Ben de bir anne olarak şunu istiyorum. Sayın İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan, Adalet Bakanımız Yılmaz Tunç'tan diğer olaylara hızlıca el attıkları gibi bizim olayımıza da bir an evvel el atmalarını, bu olayın çok kısa sürede çözülmesini istiyorum ki bizler de bir an bile olsun dinlenebilelim, nefes alabilelim, evladımızı düşünebilelim. Biz evladımızı düşünmeden bu olayın peşinde koşmaya çalışıyoruz. Artık biz evlatlarımızın acısını yaşamak istiyoruz. Lütfen kısa sürede Sayın Adalet Bakanımız Yılmaz Tunç, Sayın İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya Beyefendi'den acil desteklerini istiyoruz bu konuda. Çok teşekkür ederiz.